Merhaba, ben Cem Özey. Haftalık Piyasa Notları programına hoş geldiniz. Bu hafta 2025'in son işlem günleri ile 2026'nın ilk seansını kapsayan kritik bir geçiş dönemini mercek altına alıyoruz. Analizimizin merkezinde küresel piyasalardaki ayrışma ve bu ortamda Türkiye'nin sergilediği pozitif seyir olacak. Piyasaların yeni yıla nasıl bir başlangıç yaptığını ve önümüzdeki haftanın stratejisini belirlemek için bu bölüm hayati önem taşıyor. Bugünkü programımızda ele alacağımız 10 ana başlık şöyle: küresel piyasalar, S&P 500, Nasdaq 100, ABD tahvilleri, emtialar, kriptolar, Türkiye genel görünüm, BIST 100, dolar, TL ve hazine tahvilleri ve son olarak haftanın ekonomik takvimi. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan haftanın en çarpıcı verisiyle sizleri konunun tam merkezine çekiyorum. Bu bölüm haftanın en önemli piyasa dinamiği olan büyük ayrışma temasını ve bu dinamiğin yatırımcı algısını nasıl şekillendirdiğini anlamamız için kritik. Haftanın kapanış rakamları bu ayrışmayı net bir şekilde ortaya koyuyor. Bir yanda Borsa İstanbul Cuma günü %2,10'luk sert bir yükselişle 11.498,38 puandan kapanarak son 3 ayın zirvesini gördü. Diğer yanda ise küresel teknoloji devlerinin göstergesi olan Nasdaq 100 endeksi aynı gün %0,17 düşüşle 25.206,17 puana geriledi. Bu zıt tablo, Türkiye varlıklarına yönelik algının küresel risk iştahından pozitif yönde ayrıştığının en somut kanıtıdır. Herkes Noel Baba rallisi bitti mi diye sorarken Borsa İstanbul 2026'ya adeta kapıyı kırarak girdi. Bu sadece yerel bir hareket değil, yabancı yatırımcının da radarında olduğumuzu gösteren önemli bir sinyal. Peki bu ayrışmanın arkasındaki küresel nedenler neler? Gelin ABD ve Avrupa piyasalarına odaklanarak başlayalım. Gelin şimdi küresel tarafa bakalım. Dünyanın en büyük ekonomisi olan Amerika'dan gelen her veri piyasaların rotasını belirliyor. Bu hafta da beklentileri alt üst eden rakamlar gördük ve bu rakamlar yılın ilk haftalarında yatırım stratejimizin temelini oluşturacak. Haftanın son işlem gününde ABD piyasaları karışık bir seyir izledi. Dow Jones sanayi hisseleri öncülüğünde %0,66 artışla 48.382,39 puana yükseldi. S&P 500 %0,19'luk sınırlı bir artışla 6.858,47'de kapandı. Ancak teknoloji ağırlıklı Nasdaq geriledi. Bu ayrışmanın temel nedeni ABD 10 yıllık tahvil faizinin %4,19 seviyesine yükselmesiydi. Bu yükseliş özellikle teknoloji hisseleri üzerinde ciddi bir baskı yarattı. Faizlerdeki bu artışın ardında ise beklentilerden güçlü gelen ekonomik veriler yatıyor.
ABD'nin 3. çeyrek büyüme verisi %3,3'lük beklentiyi aşarak %4,3 gibi çok güçlü bir oranda açıklandı. Fiyat endeksi ise %2,7 beklentiye karşın %3,7 gelerek enflasyonist baskıların henüz tam olarak kontrol altına alınamadığına işaret etti. Aralık ayı FOMC toplantı tutanakları üyeler arasında faiz indirimlerinin hızı ve zamanlaması konusunda belirgin fikir ayrılıkları olduğunu gösterdi. Buna rağmen piyasa 2026 yılı için toplamda 56 baz puanlık bir faiz indirimi beklemeye devam ediyor. Peki piyasa ve veriler arasındaki bu inatlaşma ne anlama geliyor? Uzmanlar bu durumu şöyle özetliyor. Piyasalar Fed'in faiz indirimlerine başlayacağına neredeyse kesin gözüyle bakıyor ama veriler o kadar da acele etme diyor. Bu çelişki 2026'nın ilk çeyreğinde küresel piyasalardaki ana oynaklık kaynağı olacak. Şimdi bu makro tablo ışığında ABD'nin en geniş kapsamlı endeksi olan S&P 500'ün teknik detaylarına daha yakından bakalım. ABD piyasalarındaki bu genel tablonun ardından şimdi de küresel ekonominin barometresi sayılan S&P 500 endeksine yakından bakalım. Rekor seviyelerde gezinen endeksin teknik görünümü yatırımcı psikolojisi hakkında bize neler söylüyor? Endeks 2025 yılını 6845 puandan kapatarak yıllık bazda %16'nın üzerinde etkileyici bir değer artışı kaydetti. Aralık ayının ortasında 6900 puan civarında tarihi zirvesini yenilemiş olsa da yıl sonunda bir miktar kar realizasyonu yaşandığı gözlendi. Teknik seviyeleri analiz edelim. Yakın dönemdeki en önemli destek bölgesi 6700 puan seviyesidir. Yukarı yönde ise tarihi zirvelerin bulunduğu 6900-6920 aralığı aşılması gereken kritik direnç konumunda. Endeks içindeki hareket önemli bir rotasyona işaret ediyor. Yatırımcıların Tesla eksi %2,6 gibi büyüme odaklı hisselerden çıkarak Boeing %4,7 ve Caterpillar %4,5 gibi değer ve sanayi hisselerine yöneldiğini görüyoruz. S&P 500'deki bu rotasyonun teknoloji hisseleri üzerindeki etkisini daha net görmek için şimdi Nasdaq 100'e odaklanalım. Nasdaq 100 endeksi teknoloji ve inovasyonun nabzını tutuyor. Özellikle yapay zeka gibi mega trendlerin piyasa üzerindeki etkisini anlamak için bakmamız gereken en önemli gösterge. Teknoloji ağırlıklı Nasdaq Bileşik Endeksi 2025 genelinde %20'den fazla artış gösterdi ve Nasdaq 100 Aralık ayında 25.600 puan civarında tarihi zirvelerine ulaştı. Bu rallinin arkasındaki ana güç Magnificent Seven olarak adlandırılan büyük teknoloji hisseleriydi. Öyle ki Nvidia'nın piyasa değeri 2025 içinde 4 trilyon doları aştı. Teknik seviyeleri analiz edelim. Kısa vadeli en kritik destek seviyesi 24.800 puan civarı olarak öne çıkıyor.
Aralık ayında görülen zirve olan 25.600 puan ise ilk önemli direnç noktası. Peki Nasdaq neden baskı altında? Bunun en temel nedeni yükselen tahvil faizleridir. Basitçe ifade etmek gerekirse faizler yükseldiğinde teknoloji şirketlerinin gelecekte elde etmesi beklenen karların bugünkü değeri düşer. Bu da hisse fiyatlarını aşağı çeker. Bu durum analistlerin 2000 yılındaki dotcom balonuna benzer şekilde yapay zeka temasındaki rekor değerlemelerin artık sorgulandığı bir döneme girildiği yorumlarını yapmasına neden oluyor. Analistler bu konudaki endişelerini şöyle dile getiriyor. Yapay zeka teması hala çok güçlü ama 2000'deki dotcom balonu gibi değerlemeler artık sorgulanıyor. Faizlerin yükseldiği bir ortamda kar etmeyen veya çok yüksek çarpanlı teknoloji şirketleri için zor bir dönem başlıyor olabilir. Nasdaq üzerindeki bu baskının ana nedeni olan tahvil faizlerini ve doların seyrini incelemek için bir sonraki bölüme geçelim. Tüm piyasaları etkileyen iki gösterge var. Biri küresel finansın yerçekimi sayılan ABD tahvil faizleri, diğeri ise paranın yönünü belirleyen dolar endeksi. Şimdi bu ikilinin röntgenini çekelim. ABD 10 yıllık tahvil faizini analiz edelim. 10 yıllık hazine tahvili getirisi haftayı %4,18, %4,19 bandında tamamladı. Ekim ayında gördüğü %5'lik zirve seviyelerinden belirgin şekilde gerilemiş olsa da son haftada yeniden yukarı yönlü bir hareket başlattı. Aşağıda %4 seviyesi psikolojik destek, yukarıda ise %4,5 bölgesi güçlü bir direnç olarak izleniyor. Dolar endeksine gelince DXY 2025 yılını yaklaşık 98 seviyesinde tamamladı ve yıl genelinde %9,3 gibi çok belirgin bir değer kaybı yaşadı. Aşağıda 96-96,5 aralığı çok aylık güçlü bir destek bölgesi, yukarıda ise 99-99,2 bölgesi ilk önemli direnç olarak karşımıza çıkıyor. Peki bu ikili arasındaki ilişki gelişmekte olan piyasalar için ne ifade ediyor? Dolar 2025 boyunca değer kaybetti çünkü piyasa Fed'in faiz indireceğini oynadı. Şimdi ise güçlü verilerle tahvil faizleri yükseliyor. Bu durum doların dip yapıp yapmadığı sorusunu gündeme getiriyor ve özellikle gelişmekte olan piyasalar için çok kritik. Dolardaki bu zayıflıktan en çok faydalanan ve 2025'in yıldızı olan emtia piyasalarına geçiyoruz. 2025'in yıldızları şüphesiz emtialardı. Jeopolitik gerilimler ve Merkez Bankası politikalarıyla beslenen bu piyasa rekor üstüne rekor kırdı. Şimdi bu rekorların ardındaki dinamiklere ve portföy çeşitlendirmesi için neden bu kadar önemli olduğuna bakalım. Altın analiziyle başlayalım. Altın 2025 yılında %64 değer kazanarak 1979'dan bu yana en iyi yıllık performansını sergiledi.
26 Aralık'ta ons başına 4549 dolar ile tüm zamanların en yüksek seviyesini gördükten sonra kar satışlarıyla haftayı 4313 dolar civarında kapattı. Yukarıda 4549 dolar rekor direnç olarak izlenirken aşağıda 4200 dolar ilk önemli destek konumunda. Gümüşe gelince, gümüş %147 gibi olağanüstü bir artışla 2025'in en çok kazandıran varlıklarından biri oldu. Gümüşün 2025 performansının altında hem güçlü endüstriyel talep hem de stratejik bir metal olarak ABD tarafından kritik mineral ilan edilmesinin etkisi vardı. 29 Aralık'ta ons başına 83,6 dolar ile tarihi zirvesini gördü. Ancak haftalık bazda yaklaşık %9 değer kaybederek 71,872,77 dolar bandına çekildi. Bu sert düşüşün arkasında CME borsasının teminat oranlarını artırması haberi etkili oldu. Destek olarak 70 dolar, direnç olarak ise 83 dolar seviyesini takip ediyoruz. Platinde ve paladyumda ise. Platin 2025'i 2125 dolardan kapattı, yıllık %127'lik artış. Tarihi zirvesi 2478 dolar. Paladyum 2025'i 1636 dolardan kapattı. Yıllık %76'lık artış. Bu sert hareketler sonrası piyasanın aklındaki en büyük soru şu. Değerli metallerdeki bu yükselişler nefes kesiciydi ama son haftaki sert satışlar bize bu piyasanın tek yönlü olmadığını hatırlattı. Özellikle gümüşteki oynaklık çok yüksek. Bu düşüşler bir alım fırsatı mı yoksa trendin sonu mu? 2026'nın en büyük sorularından biri bu. Emtialar kadar volatil olan bir diğer piyasa olan kripto varlıkların haftayı nasıl geçirdiğini inceleyelim. Kripto varlık piyasası makroekonomik dinamiklere giderek daha duyarlı hale gelirken ETF onayları gibi kendi iç dinamikleriyle de yön buluyor. Bu bölüm yeni yılın potansiyel fırsat ve risklerini anlamak için oldukça önemli. Bitcoin analiziyle başlayalım. Bitcoin yılı 88.400 dolar seviyelerinde kapattı. Haftayı ise 85.500-90.000 dolar aralığında sıkışarak geçirdi. 2025 geneline baktığımızda ise %6 civarında bir değer kaybı yaşadığını görüyoruz. Aşağıda 85.500 güçlü bir destek. Yukarıda ise 90.000 ilk direnç. Nihai hedef ise 94.250 dolarlık Aralık zirvesi ve psikolojik 100.000 dolar barajı. Ethereum'a gelince, Ethereum haftanın yıldızlarından biriydi. %4,23'lük artışla 3128 dolar seviyesine yükseldi ve yılı 3017 dolarda kapattı. 2750 dolar kritik bir destek olarak öne çıkarken yukarıda 3110 50'li günlük hareketli ortalama ve 3200 dolar seviyeleri direnç olarak izleniyor. Ripple'da ise XRP yılı 1,87 dolar seviyelerinde kapattı. Aralık ayında 1,96 dolar ile 2018'den bu yana en yüksek seviyesini görmüştü. Yıl boyunca fiyatını 3'e katlayarak dikkatleri üzerine çekti. 1,80 dolar sağlam bir destek, 1,96 dolar ise aşılması gereken ilk direnç. Piyasanın geneline baktığımızda ise şu yorumu yapabiliriz. Kripto piyasasında ilginç bir ayrışma var. Lider Bitcoin dinlenirken Ethereum ve XRP gibi altcoin'lerde daha istekli bir alıcı kitlesi görüyoruz. Özellikle Ethereum'un teknik görünümü Bitcoin'den rol çalabileceğine işaret ediyor. Küresel piyasalardaki bu tablodan sonra rotamızı haftanın yıldızı olan Türkiye piyasalarına çeviriyoruz. Ve geldik haftanın yıldızına, Türkiye. Uygulanan ortodoks politikalar meyvelerini vermeye başlarken risk algısındaki iyileşme finansal varlıklara nasıl yansıyor? Gelin rakamlarla bu stratejik dönüşümün arka planına bakalım. Türkiye'nin 5 yıllık CDS primi yani risk primi 204-205 baz puana gerileyerek Mayıs 2018'den bu yana en düşük seviyesini gördü. Bu düşüş hem devletin hem de özel sektörün borçlanma maliyetlerini azaltıyor ve yabancı yatırımcı güvenini artırıyor. Merkez Bankası'nın 2026'da aylık yaklaşık 21 milyar TL tutarında tahvil alımı yapma hedefi piyasa için önemli bir destekleyici unsur. Ayrıca 30 Aralık itibarıyla Merkez Bankası'nın net döviz pozisyonu rekor seviyeye ulaşarak 54,1 milyar dolar fazla verdi. Reel sektörden de olumlu sinyaller geliyor. Aralık ayı imalat PMI verisi 48,9'a yükselerek son 12 ayın en yüksek seviyesine ulaştı. Bu, sanayi sektöründe bir dipten dönüş sinyali olarak okunabilir. Piyasa profesyonelleri bu tabloyu nasıl yorumluyor? Rakamlar yalan söylemez. CDS'in bu seviyelere inmesi, Türkiye'nin kırılgan etiketinden kurtulup istikrarlı bir lige geçtiğinin en net kanıtı, hikayesi olan bir piyasa haline geldik ve bu Borsa İstanbul'daki rallinin de ana yakıtı. Şimdi bu pozitif makro görünümün Borsa İstanbul'a nasıl yansıdığını rakamlarla ve teknik analizle detaylandıralım. BIST 100 endeksi haftayı küresel piyasalardan pozitif ayrışarak rekor bir kapanışla tamamladı. Bu bölümde yükselişin arkasındaki teknik ve temel dinamikleri inceleyerek yatırımcılar için bir yol haritası sunacağız. Endeks haftayı 11.498,38 puandan Cuma günü %2,10'luk güçlü bir yükselişle tamamladı. Cuma günkü işlem hacminin 5,74 milyar TL'ye yükselmesi yükselişin güçlü bir katılımla desteklendiğini gösteriyor.
Hafta V şeklinde bir toparlanma sergiledi. Pazartesi günkü %1,27'lik düşüş yatırımcılar tarafından net bir alım fırsatı olarak değerlendirildi. Aşağıda 11.150 seviyesi güçlü bir destek olarak öne çıkarken yukarıda ise 11.600 kritik direnç bölgesi konumunda. Pazartesi günü için takip edeceğimiz pivot noktası ise 11.471. RSI'nin 72'nin, stokastik'in ise 96,22'nin üzerinde olması teknik olarak aşırı alım bölgesine işaret ediyor. Ancak bu durum güçlü trend piyasalarında RSI'nin uzun süre 70 üzerinde kalması embedded momentumun gücünü gösterir. Yükselişin lokomotifleri bankacılık ve gayrimenkul yatırım ortaklığı sektörleri oldu. Örneğin DAP gayrimenkul Cuma günü %9,95 artış gösterirken enerji hisselerinden Aksa Enerji ise %4,97 geriledi. Bu hareket gayrimenkul yatırım ortaklığı sektörünün 2026'da beklenen faiz indirim döngüsünü ve konut piyasasındaki olası canlanmayı en erken fiyatlayan sektörlerden biri olduğunu gösteriyor. Borsayı destekleyen bir diğer önemli unsur olan kur ve faiz cephesindeki son durumu incelemek üzere sonraki bölüme geçiyoruz. TL varlıkların değerlemesinde en kritik üçlü olan kur, faiz ve risk primi dinamiklerinin mevcut durumunu analiz ederek Türkiye ekonomisinin istikrar çıpasının ne kadar sağlam olduğunu değerlendireceğiz. Dolar TL tarafında kur haftayı 43 civarında görece istikrarlı bir seyirle tamamladı. Kısa vadede 42 seviyesi destek, 44 seviyesi ise psikolojik direnç olarak izleniyor. Hazine tahvillerine gelince, Merkez Bankası'nın Aralık toplantısında politika faizini 150 baz puanlık bir indirimle %38'e çektiğini hatırlatalım. 2 yıllık gösterge tahvil getirisi %36,81 seviyesinde. 10 yıllık tahvil getirisi ise haftayı %29,06 seviyesinden kapattı. Gün içindeki sert yükseliş, piyasanın uzun vadeli enflasyon beklentilerinde hala temkinli olduğunu ve son mil mücadelesinin zorlu geçeceğini fiyatladığını gösterir. Getiri eğrisinin ters, yani kısa vadeli faizin uzun vadeliden yüksek olması, sıkı para politikasının devam ettiğini gösteren teknik bir sinyaldir. 5 yıllık CDS priminin 204-205 baz puana gerilediğini ve teknik göstergelerin düşüş trendinin devam edeceğine işaret ettiğini tekrar vurgulayalım. Bu düşüş sayesinde Türkiye'nin 5 yıllık Eurobond getirisi de %5,45'e geriledi. Tüm bu veriler bir araya geldiğinde ortaya çıkan tabloyu uzmanlar şöyle yorumluyor. Kurun sakinliği, faizlerin yüksekliği ve CDS'in düşüşü bu üçlü TL varlıklar için adeta bir kutsal kase oluşturuyor. Enflasyonda da beklenen düşüş başlarsa Borsa İstanbul'daki bu pozitif hava kalıcı olabilir. Şimdi önümüzdeki hafta bu tabloyu değiştirebilecek önemli ekonomik verileri ve olayları incelemek üzere takvime bakalım.
Piyasaların yönünü belirleyecek olan önümüzdeki haftanın veri gündemini analiz ederek yatırımcıların hangi gün ve hangi veriye odaklanması gerektiğini stratejik bir bakış açısıyla özetleyeceğiz. İşte haftanın en kritik verileri: 5 Ocak Pazartesi, Türkiye. Aralık ayı enflasyon verisi, haftanın en kritik yerel verisi. Beklenti, aylık %1,08 artışla yıllık enflasyonun %31,15'e sınırlı bir şekilde yükselmesi. Beklentinin altında gelecek bir veri, Borsa İstanbul'da yeni bir ralli dalgasını tetikleyebilir. 6 Ocak Salı, ABD. ISM Hizmetler PMI. ABD ekonomisinin yaklaşık 3'te 2'sini oluşturan hizmet sektörünün gücünü gösterir. Güçlü bir veri, Fed'in faiz indirimlerini erteleyebileceği beklentisini artırır ve hisse senedi piyasalarını baskılayabilir. 9 Ocak Cuma, ABD, Tarım dışı istihdam, NFP. Haftanın en kritik küresel verisi. Beklenti, aylık 55 bin kişilik artış. Beklentiden çok güçlü gelecek bir veri, tahvil faizlerini yukarı iterek küresel piyasalarda genel bir satış baskısı yaratabilir. Haftanın özetini ve gelecek hafta için stratejimizi toparlayarak kapanışa geçiyoruz. 2026'da büyük ayrışma temasını tek bir cümleyle özetleyebiliriz. Küresel tarafta riskler artarken Türkiye tarafında seçici yatırım için fırsat penceresi açılıyor. Önce küresel resim: 1. Yükselen ABD tahvil faizleri hisse senedi değerlemeleri üzerinde baskı yaratıyor. Faiz yukarıdaysa piyasanın ne kadar pahalıya razı olacağı aşağı iner. 2. Muhteşem Yedili gibi teknoloji devlerinde kar momentumunun yavaşlaması rallinin genişliğini ve gücünü sorgulatıyor. 3. Ve en önemlisi, Fed'in faiz indirim patikası hala net değil. Belirsizlik devam ettiği sürece piyasa daha seçici ve daha kırılgan olur. Şimdi Türkiye tarafına bakalım. 1. Risk primi yani CDS rekor düşük seviyelere geriledikçe yatırımcı güveni artıyor. 2. Makro göstergelerde iyileşme sinyalleri, PMI, rezervler gibi başlıklar ve görece stabil kur risk algısını destekliyor. 3. Ve belki de en kritik nokta, küresel emsallerle kıyaslandığında Borsa İstanbul hala iskontolu görünüyor. Yani doğru yerde, doğru hikayede olanlar için fırsat var. Kapanış düşüncesi şu: 2026'nın ilk çeyreği endekslerin genel yükselişinden çok, Türkiye gibi kendi hikayesi olan piyasaların ve doğru sektörlerin öne çıkacağı bir aktif yönetim dönemi olabilir. Yani 2026'da oyun her şeyi almak değil, doğru hikayeyi doğru fiyattan seçmek. Piyasalardaki gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Gelecek hafta görüşmek üzere, bol kazançlı bir hafta dilerim.